Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi Global 1 Roger'ı denk getirdim ve 13.500 maçı var. Bir maç izledim. Çok kötü oynadı. Yani takım da kötüydü. Kendi de çok kötü oynadı. Bir maçta yargılamak istemedim. Bir daha izlemek istiyorum. Evet, maviden başlamış. Kaplumbağa tarafına yani XP'ye rotasyon atacak. Roger yani her ne kadar çok fazla tercih edilmese de bana göre çok güçlü bir hero arkadaşlar. Skill setinden dolayı söylüyorum bu arada. Hem insan formu hem kurt formu gerçekten çok iş yapıyor. Karşıya da uygun gibi. Evet, onu keser mi? Çok iyi. Kestiler. Güzel. Bir tane asist de başladı oyuna. Karşının ormanını çalıyor. Yani hem kendini öne geçirip hem karşı ormancıyı düşürmek istiyor. Çalabilecek mi bakalım? Evet, çaldı. Güzel. Evet, takımına bakalım bir. Takım çok iyi. Karşı takım da iyi arkadaşlar. Kafa kafaya bir maç geçeceğini düşünüyorum. Erken oyunda düşseler de karşı takımın geç oyunda iş yapacaklarını biliyorum. Evet, Martis shutdown'ı aldı. Yukarıda zorlamaması gerekiyor. Evet, ormanları döndüğü için çok fazla bir yerde oynamak yerine ormanları dönmeyi tercih ediyor arkadaşlar. Yani yapması gerekeni yapıyor açıkçası. Smite'ını da kullandı. Videonun başındayken bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Artık <laughs> söylemeyeyim arkadaşlar bunu. 50 like gelirse gerçekten mutlu olurum. Tekrardan eski etkileşimi geri kazanmaya doğru ilerliyorum. Tabii ki de sizlerin desteğiyle. İstek hero'larınızı tabii ki de oynayacağım. Zakshin isteyen bir kardeş var. Aldous isteyen bir kardeş var. Onları da oynayacağım. Evet arkadaşlar, ufacık bir şey için videoyu bölüyorum. Kusura bakmayın. 1500 liralık çekiliş başlattık yine. Burada gördüğünüz gibi linkten kaydolarak bu çekilişe katılabilirsiniz. 3 kişiye 1500 lira bölüştürülecek. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu site dünyanın en ucuz sitesi. Niye öyle diyecek olduğumu sorarsanız %30'luk sitenin içinde indirim var ve buradaki elmas fiyatları oyun içi fiyatlarla yarı yarıya. Gelin inceleyebilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz ve satın alması da çok kolay. Her hafta 1500 liralık çekiliş de başlatıyorum kendi üzerimden. Buradan mesela 3139 elmas 1600 lira. Gidin oyun içindeki fiyatlara bakın. Bir de gelin sitedeki fiyatları kontrol edin. Satın alması da çok kolay. ID'nizi giriyorsunuz. Zone ID'nizi giriyorsunuz. Siparişi almak istiyorum diyorsunuz ve 15-20 saniye içinde hesabınıza elmas gelmiş oluyor arkadaşlar. 7/24 canlı desteği de var gördüğünüz gibi. Bana da yorumlardan ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Güzel. İkinci asistini aldı. Onları da tabii ki dediğim gibi oynayacağım ama sıralamaya koyuyorum. Globalde kimi denk getirirsem şu an güçlü buldum. Onları oynamaya çalışıyorum. Zakçı'nın global 1 veya ikisini de denk getirirsem oynayıp tabii ki de nasıl bir rotasyon izlemelisiniz onu göstereceğim. Mid oynamak çünkü çok keyifli. Evet, şu an bayağı önde Roger. Takım olarak da öndeler. Karşının redini çalarsa bayağı bir öne geçmiş olacak. Yani Kaplumbağa'ya karşı red ki alamıyorlar zaten. Martis ölmüş.
Hiç yürümedi bile kaplumbağaya redini almak için. Ama redini çaldırdı. Bir levellik bir diff var arada. Şu an Martis'i kesebilecek bir durumda değil arkadaşlar. Fırtınayı çıktıktan sonra Roger açılıyor. Fırtınayı çıkmadan çok da fazla fight aramamanız gerekiyor. Çünkü fırtına sistemlerinden biri şu an. Hem kritik hem hız veriyor. O yüzden Roger'ın çok işine yarıyor. Evet. Bakalım şu an çok fazla fight'lara dahil olmadı. Beleri'ye dikkat etmesi gerekiyor. Beleri'ye kafa atarsa maalesef direkt yatar. Evet. Beleri'nin üstüne kafa attılar arkadaşlar. Güzel kurtuldu bu arada. Çok güzel kıl payı kestiler. Martis'in ultisi stacklenseydi eğer hepsi ölecekti arkadaşlar. Duvara kerkiniyor kardeşim benim. Tamam, evet. Ormandan canını doldurabilir. Kaplumbağayı da alabilir. Kaplumbağaya doğru yöneldi. Smite olmasa da. Yani geri gitmesi çok saçmaydı ama tempo kaybetmiş oldu. Yine de alacağını düşünüyorum. Hilde yetişirse keser bu arada onu. Evet, güzel. Duvardan atlayıp kaçtı. Free kaplumbağa veriyor ama adamlara. En başta yapması gerekiyordu bunu. Hilda darlamaya devam edecektir diye düşünüyorum. Evet. Hilda burada Roger'ı düşürdü. Hatalı oynadı. Yani tereddüt etmemek gerekiyor arkadaşlar. Tereddüt ettiğinizde sıkıntıya giriyorsunuz. Orada direkt kaplumbağaya başlasaydı alıp çıkardı. Base atıp canını doldurmayı tercih de etmedi. Geri döndü. Red'den canını da doldurabilirdi. Altında Blue'su vardı. Onu da yapmadı. Yani yaptığı hatalar karşıya kaplumbağayı hediye etmiş oldu. Üstüne de öldü. 5 asisti var. <clears throat> Geçen izlediğim oyunda 0-3-0 gidiyordu. Telefonu kenara koydum. Göz ucuyla baktım. Yani rotasyonunda bir tık sıkıntı var. Eksiklik var tabii ki de. Ama her ne kadar eksik olsa da sonuçta Global 2 şu an. Anlık Global 2 kardeşimiz. İzleyelim bakalım bize neler verecek. Yanlışımı zaten kendim oynarken sizlere söylüyorum. Yapmanız gereken rotasyonu, atmanız gereken rotasyonu hepsini söylüyorum. Evet, fırtınasının bittiğini görüyoruz. Bekleme büyü direnci botu almış. Mantıklı. Karşıda çok fazla stun var. Fight'lar artık yavaş yavaş dahil olabilir. Gökkıran mı çıkıyor? Hayır. Hasım pençesi çıkıyor anladığım kadarıyla. Kesebilecek mi? Kesti. Güzel. Gayet iyi. Evet, Roger'ın damage'i çok fazla arkadaşlar. Çok çok fazla. Ah lan, tutturamadı. Burada kuleyi alırlar bu arada. Clint'in hasarıyla Roger'ın hasarı çok fazla. Yve yaklaşırsa ölecektir. Roger Yve'yi keser çünkü. Çok fazla heyecanlı kardeşimiz. Aşırı heyecanlı kardeşimiz. Yapmaması gereken hatalar yapıyor şu an erken oyunda. Roger geç oyunda daha çok güçlü olan bir hero. Onu da dile getirelim.
Yani Martis'in avantajı var şu an. Martis'in 10 stack gök kıranı var. Roger da çok fazla gold leaf yememiş. Yani 13.000 maç atan birisinin bence daha iyi oynaması gerekiyor. Stun yediği için smite atamadı. Onu tahmin edebiliyorum. Onun haricinde yani şu an takımının verdiği öndelikle özgüveni var diyebilirim. Evet, bir iki tane daha çıksın halledeceğini düşünüyorum açıkçası. Tamam. Çok fena darlıyorlar. İyi olsun şey olsun çok fena darlıyorlar arkadaşlar. Evet, burada şeyin hata yaptığını gördük. Hilda'nın hata yaptığını gördük. Gaflete düştü. Kill'i alayım derken kill olmuş oldu Roger için. Güzel, evet. Farmı iyice toparlamıştır diye düşünüyorum. 4300, 4300'de karşı Martis. Arada bir diff yok. Kafa kafayalar. Ama Martis'e kafa kafaya girse Martis onu keser yüksek ihtimalle. Yve'in burada yakalandığını görüyoruz. Çok güzel flash attı. Bunu düşünmesi gerekiyordu maalesef Roger'ın. Evet. Karşılıklı hatalar görüyoruz. Bilmiyorum yani kim kazanır kim kazanmaz şu an. İki takımın da yaptığı saçma hatalar var çünkü. Obsidian birazcık önde. 700 gold kadar karşı Clint'ten. Mid bir tık önde. Martis bir tık önde. Yani karşı takım daha fazla avantajlı duruyor tabii ki de. Ama arada 1K'lık bir gold dip var. Clint 2K'da geride olsa, evet burada Hilda'nın bir daha düştüğünü göreceğiz. Obsidian'ı kestiler. Güzel. Evet, Martis'in skill'leri yokken oynayabilirdi aslında. Oynamamayı tercih etti. Şu an keseceklerini düşünüyorum açıkçası. Çünkü ultisi gelecek bir daha Roger'ın. Evet. Güzel oynuyorlar. Güzel toplu bir şekilde Martis'i düşürdüler. Site'ini de almış oldular. Şimdi Lord'a girmeleri lazım. Direkt Lord'u almaları lazım. Ki tereddüt etmeden bu sefer Lord'a girdi. Ama tabii ki de Hilda'yla Beleri'ye dikkat etmesi lazım. Pitten dışarı çıkması gerekiyor. Evet. Smite atamadı yine. Yves çalsaydı sıkıntıydı bu arada. Oyun bayağı dara girerdi. Evet. Yani Midas'ın küçüğünü aldı. Karşıda yakma varken Midas tercih etmeyin. Bunu her seferinde söylüyorum. Kalkanınızı yok sayıyor arkadaşlar. Üstünüzdeki kalkanı. Lütfen dikkate alın. Siz yapmayın böyle ufak hatalar. İtem almayı bilmezseniz iyi oyuncu olmanızın hiçbir anlamı kalmaz çünkü. Önce item almak rotasyon. Sonra zaten oynattıkça yetenekleriniz gelişir. Sıkıntı yaratmaz sizin için.
Evet, her yerden kuleleri açmaya çalışıyorlar şu an. Öne geçtiklerini göreceğiz tabii ki de altın bazından. Çünkü kuleleri almış oluyorlar. Mid kuleyi güzel savundu karşı takım. Ama dış kulelerin hepsini aldılar neredeyse. Birisinin XP lane'ini tutması gerekiyor. Baron X. Baron değil de burada Baron değildi. Patlaması iyi gitmedi. Allah'tan yetişti de. Yani uzaktan vurmak yerine aslında kurt formuna girmesi çok bir tık saçma arkadaşlar. Bir tık saçma. Çok değil ama bir tık. Neyse. NT dedik. Olabilecek hatalar bunlar. Yani her insanın başına gelebilir. Mentali patlamıştır. Kötü hissediyordur. Tabii bu şekildeyseniz eğer oyuna girmemenizi tavsiye ederim. Bir saat sonra girin. Bir saat ara verin. Ondan sonra girin. Çünkü oyun performansınızı gerçekten etkiler bu tür olaylar. Bunun haricinde takımı kötü değil hala. Takımı iyi oynuyor tabii ki de. Özellikle Khaled gerçekten güzel oynuyor. Kafa kafaya şu an 400 goldluk bir fark var. O da çok fazla bir şey ifade etmez. Evet, 15 levele doğru gidiyor. Bayağı da güçlendi. Saldırı hızı da yerine geldi. Şu an Hilda'yı Milda'yı kafa kafaya da kesebilecek durumda. Kurt formundan ziyade insan formunda ormanları kesmesi daha mantıklı bana kalırsa, çünkü saldırı hızı gayet yerinde. Smite atmaktan çekinmiyor. Onu da araya sıkıştıralım. Söyleyelim. Şimdi Lord geliyor. Lord TF'sinde bütün takımın üst side'a doğru geçmesi gerekiyor. Konum alabilmek için. Çünkü karşı takımın pikleri daha müsait konum alma durumunda. Evet, Roger durmadan farm yapıyor tabii ki de gördüğünüz gibi. Hilda ile kafa kafaya girse Hilda'yı keser şu an bu arada. DMC'nin farkında yani. Kesebileceğini biliyorum ben de çünkü Roger oynadığım charlardan. Severek oynadığım charlardan. Evet, orada ne dönüyor? Evet, Khaled'in ultisini aldılar. Bu bir tık sıkıntı. Evet, Obsidian olmuş. Karşı midin, yani Roger'ın midinin derken yine yakalandı. Yani midin bu şekilde lane pushlaması çok mantıklı değil arkadaşlar. Büyü hasarı TF'lerde çok önemli çünkü. Evet, Lord'a girmeleri gerekiyor. Lord'a girmezlerse oyun bitmeyecek. Evet, Obsidia Lord'a yöneldi sonunda. Bakalım çalabilecek mi? Denemeye gelecek mi? Gelmiyor. Şöyle bir bakalım. Arada hala gold farkı yok. Ve evet, Clint bayağı düşmüş. Obsidian'dan 2K gold tip yemiş.
Obsidian oyunu yok edebilecek seviyede şu an. Yani bütün itemlerine çıkmış full item. Evet, Hilda yine hata yapıyor tabii ki de. Hilda'nın yaptığı hatalar beni benden alıyor ya. Ama iki takımda da var. O yüzden oyun kafa kafaya geçiyor. Bütün dış kaleleri ve inhibitörleri alabilirlerdi Hilda hata yapmasaydı. Ama muhtemelen mid kulesiyle bot kulesinin gittiğini göreceğiz. Roger tek başına keser zaten can çalması olduğu için. Push atmıyorlar, sadece kill oynuyorlar şu an. Hani çok mantıklı mı derken iki kişiyi birden kestikleri için. Evet, mantıklı arkadaşlar. Belki de inhibitöre kadar dayanacaklar. İnhibitörleri alacaklar. Şu şekilde aşağıya gösterelim. Martis'in canı az. Evet, dediğim gibi oldu. Saldırmadılar. Yani evet, Obsidian yok ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu tarz oyunlar gereksiz uzayabiliyor böyle. Normal şartlarda Roger'ın takımının 12 dakikada falan oyunu bitirmesi gerekiyor. Ama üstünde yakma varken cam falan basıyor. <laughs> Ya yaptığı hataları çok fazla söylemek istemiyorum da gelen saçma sapan yorumlardan dolayı ama gerçekten çok fazla hata yapıyorlar ya. Şu Global 2-1 böyle hele meta olmayan hero'larda o kadar fazla hata yapıyorlar ki anlatamam size. Hani meta hero'larda oynayan insanlar yine bir tık daha iyi oynuyor ama böyle meta dışı unmeta hero'ları oynadıklarında yok yani arkadaşlar. Uy, Clint tekledi. Evet, burası bir şey olabilir. Bir atak olabilir bu taraf için. Güzel. Obsidian'a Roger çok fazla geride duruyorsun. Girmen lazım. Hiçbir şey yapmadı Roger burada. Hiçbir şey yapmadı hem de. Oyunun bittiğini göreceğiz muhtemelen burada. 13 saniye, 12 saniye biter diye düşünüyorum açıkçası. 9 saniye, evet, bitecektir. Evet, yani bir fight'ta dönmüş bir oyun. Çok da öyle mükemmel ağımlı şamlı oynadığını söyleyemem arkadaşlar. Onu da dile getireyim burada. Anlık Global 2 birisinin bu şekilde oynaması yani 40K hasar vermiş, %14. Çok kötü. Geçelim benim oynadığım maça bakalım. Evet arkadaşlar, sıra bizde, aldık Roger'ı. Global bir Roger'ın bu build'ini kasmayacağım büyük ihtimal bu el. Şimdi bakalım, Angela var. Fizz var. Nathan var. Eudora ve Gusion. Evet, karşı full AP. Full artı full AP. O yüzden hemen bir büyü direnci botu bitireceğim arkadaşlar. Ondan sonra seri bir şekilde Midas alacağım.
Ondan sonra bakarız duruma göre bir şeyler bir şeyler işte. Evet, videonun başındayken bir like atıp bir abone olursanız sevinirim. Böyle videoların devamı için kesinlikle 50 like bekliyorum arkadaşlar. Onun haricinde açıklamadaki linkten kaydolarak çekilişlere katılabilirsiniz. De ben de orman dönmesen mi acaba kankim? Küçük ormandan başlayalım. Aşağıya rotasyon atmayı düşünüyorum ama hani bilmiyorum arkadaşlar, şu an duruma göre bakacağım. Belki yukarıya dönerim. Dostum gider misin? Allah Allah. Bakalım. Karşıda Angela var. Bizde Estes var. Estes bayağıdır görmüyordum. Botumuzu bitirdik. Güzel. Eudora aşağı doğru yöneldi. Haberiniz olsun. Benim kontrollerimde bir şey var ama. Serbest nişan. Yakın diyelim. Şuraya basmak zorunda kalıyorum. Nedendir bilmiyorum ama. Bunu bana salmadı aslında da kendi bileğimin gücüyle aldım. Evet, Glow'un öldüğünü göreceğiz. Sesi zaten Glow'un counter'ı. Üstüne gank değmiş. Glow'umuz olmadığı için yukarıya oynayabilir miyiz? Oynayamayabiliriz. Oynayabiliriz. Var mı flash bir şey, flash bir şey? Oynayamadık ya. Bireye gitti kaplumbağa maplumbağa da şey alırsam güzel olacak bu arada. Buff'ını alabilirsem bayağı iyi olacak. Combo artmıştır diye düşünüyorum açıkçası. Güzel aldım. Kaçırdı. Okey. Gayet iyi. Evet, kestik bunu, kestik bunu. Güzel. Adamsın lan. Aşağıda öldüler. Bunu oynamak istiyorsun demek. Yani alacağı çok bariz belliydi. Niye diye soracak olursanız smite'ım yoktu. Ondan ötürü. Taşırız ama herhalde ya. Sıkıntı yaratacak bir pikleri yok. Öyle çok fazla. Bir Nathan var. Bir Sisi var. Dostum gelme ama bak, gider misin? Git midde falan oyna ya. Gelme bana. Evet, Xavier öldü. Bize anti-heal da lazım. Karşı takım. Oğlum senin... Bunu keseriz oğlum. Ne yapıyor la bu? Allah razı olsun.
Şunu kes. Dostum sen neymişsin ya? Kesemeyeceğim. Ne oldu? Geberdin. Allah Allah. İkidir kesmemi engelliyor lavuğa bak. Kes şunu da. Yeter. Geber. Aa, ne kadar çok oyalandım burada. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Aa. Bana bir tane Midas ver. Asın pençesi masın pençesi birazdan. Bana bir tane Midas ver direkt. Bana görüş vermeniz lazım kaplumbağadan. Öyle lap diye kaplumbağaya saldırı olmuyor maalesef. Gençler haberiniz olsun. Şimdi şunu arkadan alalım. Xavier öldü mü? Öldü. Yapacak bir şey yok. Buraya geleceğini düşünmüyorum. Aynen gelmiş. Aynen bırakıyor. Tamam. Gelemez. Hani ona öyle bir yetki vermedim ben. Alt kule gitti, üst kule gitti. Ya meta dışı şampiyonların videosunu çekerken gerçekten çok zorlanıyorum. Saçma saçma hero'lar banlıyorlar. Saçma saçma şeyler alıyorlar. Bunu çalmaya çalışıyorsun. Bir de çaldın değil mi? Çalamamış. Güzel. Burada mısın? İyi bari Midas'ın küçüğü bitti. Oynar mı? Oynamayacak. Okey. Artık mid'e ortak olmam lazım. Oyna birilerine. Aşağıda bir daha ölecekler. Evet, Estes'in öldüğünü göreceğiz arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. Estes niye oynanmaz? Hanabi niye alınmaz? Adlı çalışma. Okey, güzel. Ben buraya bir tane Athena'da yapacağım bu arada. Athena kesin şart buraya. Yoksa yemez yani arkadaşlar. Okey, güzel. Red'ime gideceğim. Oynamayın boşuna. Evet. Yine 1v9 atıyor gibiyiz. Klonun ultisi bozuldu.
Çok iyisin. Kes şunu. Aa buradaymış. Kes bunu da. Okey güzel. Şunun ormanlarını çalalım. Dedim mavisi falan duruyor mu? Duruyor. Tamam güzel. Evet. Valla ekstra ekstra yapıyorum şu an. Hani nerede %99 katkıyla oynuyorum lan neredeyse. Aç şurayı. Tamam mid kuleyi aldık. Mid kule daha önemli. Şunu alalım bir de. Ne yapıyorsun lan? Ah be. Smite'ını attı ama sıkıntı yok. 6400. Evet. Estes'in götümde oynaması lazım. Götümde oynamazsa tamam güzel. Sillerasını aldık. Her şeyi de aldık da. Helal lan. Zar zor kesti ha. Bu öldü. Evet, gelemiyor. Gelemiyor. Güzel. Şunu keselim mi? Estes bana doğru mu gelsen acaba? Benle beraber yürüse çekiştirip duruyor oğlum ya. Ay, hero'ları skill'lerini ultilerini de mi bilmiyorsunuz kankamlar siz? Garip. Ne oluyor orada? Böyle ölmezsin umarım. Tamam güzel. Kesemez. Dostum sen neymişsin öyle ya? Ne kadar çok vuruyorsun. Bir de ulti niye atamadım? Ulti formuna niye dönemedim daha doğrusu. Ulti niye atamadım değil. Sürüklememe rağmen ulti formuna gidemedim. Garip. Neyse olur öyle şeyler. 7700. Nathan'ın farmı hala güzel. Midas'ım yok. Midas'a dikkat. 10 saniye. Ultim yok. İyi bari güzel. Kes bunu kes bunu. Ne yapıyor bu?
Bunu da kes, bunu da kes, bunu da kes, bunu da kes. Var mı başka? Var mı başka? Oğlum o nasıl bir kusu oynayış? Tamam. Her şey, oğlum her şeylerini aldım ha. Helal lan bana. Şampiyon güçlü ya hala. Yani o tipileri zaten oynuyor biliyorsunuz. Güçlü yani arkadaşlar, oynayın. Mid kuleyi alabiliriz. Midas'ın falan var. Şu an ölmem. Oynayamaz. Ama Nathan'dan korkuyorum. Nathan sıkıntıya sokabilir. O ne? Güzel vurdum da yani o kadar da değilmiş kardeşim. Tekleyemedik. Kurt formuna dönsem tekleme ihtimalim vardı tabi de. Ne veriyor bana? Bu da ejder güzel. Versin. Kesman ne yapıyor bu ya? Üf. Ne yapacak? Angela mı kurtaracak seni kardeşim? Ha, Angela mı kurtaracak seni? Angela'yı alıyorsun, bir şeyler bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Hiç yakıştıramadım. Yakışmıyor. Kardeş, haberin olsun. Öldüm bu sefer, öldüm. O kadar da değil. O kadar da değil. Oğlum ya. Estes. Gelsen bir can bassan hepsini keseceğim be işte. Ah be kardeşim. Gus baya kötü ya. Oyunda baya güzel domine ettim. İtemleri doğru ama yani Gökkıran çıkmasına gerek yoktu bence. Güzel ya. Kuleye vurursanız biter bu arada arkadaşlar. Canım kardeşlerim benim. Helal lan size. Siz bu oyunu çözmüşsünüz ha. Bir penta verseniz adama. Ana bir kuleye vuracaksın alt tarafı oğlum ya. Aa, hala vuramadı. Onu da mı geleyim ben yapayım? Hele şükür. Allah'a şükür. Onu da mı geleyim ben yapayım? İstiyorsanız yapayım. Evet güzel yani, gayet iyi oynadım. Sonunda şımarıp B'de girmeseydim bayağı rahat bir oyun. Yani çok rahat da değil aslında ama bir şeyler bir şeyler işte, neyse. 85 hasar vurmuşuz. Gayet iyi. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.